Herkese merhabalar. Bugün size domateste koltuk altı ve budamayı göstereceğim. Ama öncesinde bu çilek saksımı niye buraya koyduğumdan bahsedeyim. Çilek saksımı örnek olsun diye, yani şöyle bir saksıda genelde attığınız resimlerde ve videolarda baktığımda şöyle bir saksıda genelde bakıyorsunuz. Yani çoğu kişi büyük saksı alamıyor. Benim domates, biber, salatalık saksılarım 60 litrelik büyük saksılar. Ama insanlar genelde marketlerde şu tarz, şu boyda aldığı için bunu örnek göstermek istedim. En önemli, bakın yani burası çok önemli. Bu hatayı yapmayın kesinlikle. Aldığınız saksınızı ağzına kadar mutlaka doldurun. Yani su payını bırakın. Mümkün olduğunca en üst seviyeye kadar doldurun. Yani gördüğüm fotoğraflarda ve videolarda yani şu kısımlara kadar doldurup ekimini öyle yapıyorlar. Bu kesinlikle yanlış. Buna özellikle bakın değinmek istiyorum. Güzel verim almak istiyorsanız saksınızı en üst seviyeye kadar doldurun ki ektiğimiz alan zaten kısıtlı. Yani saksıda baktığımız için kökler bir yere toprağa karışmadığı için besin miktarı saksılarımızda az. Ve bunu elimizden geldiğince üst seviyeye kadar dolduralım ve bitkimizi daha iyi gelişmesini sağlayalım. Ve bu şekilde de bırakmayalım. Ara ara gübre, doğal gübre, işte koyun gübresi olur, solucan gübresi olur. Takviye yaparsak çok güzel verim alırız. Öncelikle bunu kesinlikle belirtmek istedim. Birazdan domates saksımıza geçeceğiz. Benim domates fidelerim şöyle gördüğünüz gibi büyük saksılarda. Bunlar 60 litrelik saksılar. Eğer imkanı olan balkonunda, terasında alabiliyorsa, imkanı olan tabii ki. Yani küçük bir saksıda da bakabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Ama imkanı olan böyle büyük saksı alırsa çok güzel verim alır. Yani ben özellikle bunları sizin de aynı şekilde verim almanızı isterim. 60 litrelik saksılar bunlar. Bunlar da doldurabildiğiniz kadar dediğim gibi toprağınızı gene en üst seviyeye kadar doldurun. Ben çoğunu doldurdum ama sonrasında gene toprak ekleme yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu biraz daha az kaldı toprağım yetmediği için ama toprak ekleme yapacağım. Boğaz doldurma da deniyor ona. Daha iyi gelişiyor bu arada bitkiniz. Şimdi budamaya geçelim. Domateste koltuk altı, yani emici, kan emici diyeyim size, filizler oluşuyor. Yani o da ana gövdeyle, bakın şu ana gövdemiz gördüğünüz gibi şu dal ana gövde. Bakın Şöyle bilmeyenler için, zaten bilenler bunu çok iyi biliyor ve budamasını iyi yapıyor. Bilmeyenler için bitkinizin daha iyi gelişmesini ve daha iyi verim almanız için bunu yapmanız şart. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani şu ana daldan bakın, ana dal geliyor. Şu ana daldan yaprak ayrımı oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir yaprak ayrımı. Bu yaprak ayrımının tam ortasında bakın şu kısımda emici dediğimiz, yani hiçbir verim alamayacağınız, çiçek açsa da hani çoğu o büyüdüğünde çiçek açıyor ve koparmak istemiyor. Bunu kopartın arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Şu gördüğünüz şu ara dalın arasında çıkan koltuk altı diyoruz, yani koltuk altı kısmını şöyle tık ucundan bitkinize zarar vermeden bakın. Yani soymayın. Şöyle çekip de böyle yukarıya kadar bitkinizi soymayın. Şu kadar basit bir işlemimiz. Ve bunu yapmakla bakın buradaki çiçekli olan domatesimiz daha iyi gelişecek. Buraya gidecek enerji bunlara gidecek ve ana gövdeye. Ana gövde daha da iyi gelişecek, daha da iyi büyüyecek. Yani bakalım bunda başka var mı? Çok ufakken almanıza gerek yok. Mesela şunu ister alabilirsiniz, ister almayabilirsiniz. Ben almayacağım, biraz daha büyüsün. Başka bir örnek daha göstereyim. Evet, bakalım. Evet, domateslerimiz artık bayağı büyümeye, genişlemeye başladı. Ben bilerek koltuk altı size göstermek amaçlı bıraktım. Orman gibi olmaya başladı. Bakın. Şimdi çok büyümüş görüyorsunuz. Şu bir koltuk altı. Yani ana gövdeye bakıyoruz. Bakın. Ana gövde. Benim domateslerim aşılı domates, çift dallı alttan. Tek dal olan da var. Onu da göstereceğim. Bakın çift daldan ayrılıyor. Yani ana gövdemizi takip ediyoruz. Ana gövde buradan böyle yükseliyor. Bakın ne olmuş? Şurada koltuk altı çıkmış. Şu kısımda. Burası koltuk altı. Yani bu emici. Bitkinin boşa harcadığı emici bir dal. Bunu şöyle bakın kök orta kısmından parmağımızla tık diye şöyle şu şekilde kopartıyoruz. Bakın bayağı da büyümüş. Yani bunu mutlaka kopartın. Yani bunu tutmayın kesinlikle. Ne olacak? Şimdi bunu kopartmamızla buradaki domatesimiz, bakın burada domatesimiz çıkmış. Buna daha çok enerji gidecek ve ana gövdeye daha çok enerji gidecek ve buradan daha güzel çiçekler açıp daha güzel domatesler verecek. Amacımız bu. Yani bunları bakın buduyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın yine burada koltuk altı çıkmış.
Şöyle elimizde ve aralarda çıkanlar var. Diplerde çıkanlar oluyor mesela, yandan köşeden yap. Bunları sökün. Boşuna tutmanızın hiçbir anlamı yok. Bitkiniz daha iyi gelişir. Bakın daha canlı, daha güzel bir şekilde, daha iyi bir şekilde gelişir. Kesinlikle bu işlemi domateslerinizde yapın. Bunu biberlerde de yapabilirsiniz. Salatalıklarda da yapabilirsiniz. Ama ben domateste şu an size örnek gösterdim. Mesela bu bir tek dal domatesin. Bakın gövdesi nasıl kalınlaşmış. Görüyor musunuz kalınlığı? Ve gayet iyi bir çiçek tutumu var. Bakın iyi bir çiçek tutumu. Şöyle yine burada koltuk altı çıkmış. Bakın koltuk altı. Bu koltuk altı işlemini kesinlikle bakın kesinlikle yapın yani. Bu çok önemli. Bitkiniz daha iyi gelişir. Böyle püf noktaları takip ederseniz bitkinizde daha iyi verim alabilirsiniz. Daha iyi bir şekilde gelişir ve daha güzel olur. Umarım bilmeyenler için iyi bir paylaşım olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Çok teşekkürler.